Oğlum, Berat, hayırdır bu saatte? Ha?
Kemal nerede?
Oğlum, rengin kaçmış senin. Bir şey mi oldu sana? Söylesene.
Anne bir şey yok. Kemal nerede?
Oğlum mahalleye gitti. Senin yanına geldiğini zannettim. Oğlum yoksa bir şey mi oldu? Oğlum! Ay Allah'ım, anlamıyorum. Ne oluyor ikinize? Of.
Kemal!
Vay kardeşim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Yeter.
Yakıştı mı lan sana? Yakıştı mı?
Ne diyorsun oğlum? Ne yakıştı mı?
Bahar'ı diyorum lan. Bahar'ı diyorum. Sen ne sanıyorsun lan Bahar'ı? Nasıl yaparsın bunu ona?
Ne diyorsun Berat? Yanlış anlamışsın.
Neyi yanlış anlamışım oğlum? Sen kimi kandırıyorsun? Onu öperken gördüm.
Bak Berat, anlatacağım.
Neyi anlatacaksın oğlum? Neyi anlatacaksın? Söylediğin yalanları mı anlatacaksın? Kızı kandırmak için attığın palavraları mı anlatacaksın ha? Neyi anlatacaksın oğlum? Yok dolmuşçuymuş da yok bilmem neymiş de.
Sandığın gibi değil Berat.
Oğlum hepimizi kandırdın sen. Hepimizi kandırdın. Beni kandırdın. Kıza yaklaşmak için beni kullandın sen.
Yanlış anlamışsın. Ben...
Vay be. Sen ne adi bir adammışsın ya. Ya sen ne adi bir adammışsın. Hiç mi utanmadın oğlum?
Yeter Berat. Dinle beni.
Bak asıl sen beni dinle. Sana o kızı kullandırtmam, anladın mı? Sana o kızı kullandırtmam. Sabah nişanlının yanından çıkıp akşam Bahar'la gönül eğlendiremezsin. Kızı kirletmene izin vermem Kemal.
Yeter be adam, dinle beni, dinle.
Bu muydu lan senin dostluğun? Bu mu senin kardeşliğin? Kızı kandırmak için benim dostluğumu kullandın ha? Onu elde edebilmek için kardeşim kardeşim diye peşimde gezdin. Sen nasıl bir adammışsın lan? Sen kardeş değil misin oğlum? Sen kardeşmişsin!
Yeter be adam. Dinleyeceksin beni. Yeter.
E alsana.
Hı? Ha, alacağım. Görmemişim ben onu.
Ha, görmezsin tabii. Senden başka, senden başka.
Kader sulluk yapma.
Ya abla anlatsana hadi.
Ya niye anlatacağım ki?
Bahçede canım. Kemal'le olanları.
Kader vallahi sana gün doğdu yani.
Mimar Kemal aşkını itiraf etti mi? Ha? Seni seviyorum Bahar. Biricik aşkım. Baharım.
Kader! Aa, çok komik Kader. Seni bir yakalarsam.
Kızım ne oluyor?
Anneciğim yok bir şey.
Ya anne ben öyle kendi kendime şarkı söylüyorum. Ablama bir haller oluyor.
Anneciğim şu deli kızını alır mısın başımdan?
Anlatmazsan susmam. Senden başka, senden başka, senden başka.
Kızım anlat da sussun bari.
İyi tamam anlatacağım. Ama önce bulaşıkları bitireyim ben.
Onları ben hallederim ablacığım. Hadi sen geç bakayım şöyle.
Ya tamam.
Kader, kızım bir yerinize bir şey olacak.
Anneciğim kızmadın değil mi?
Yani abla şimdi Kemal senin sevgilin mi?
Şşş, ne sevgilisi? Konuşuyorlar onlar. Bak, konuştuğu çocuk. Öyle sevgili mevgili deme ulu orta, ayıp.
Ha, pardon anne. Yani abla şimdi Mimar Kemal senin konuştuğun çocuk mu?
Ya Kader böyle şeyler deme.
Allah sizi hep iyi insanlarla karşılaştırsın yavrum. Kemal iyi çocuk. Yani belli ailesi çok iyi yetiştirmiş. Ona hiçbir lafım yok. Olamaz zaten yani. Asla. Çok efendi. Sana da bakıyorum son zamanlarda. İzliyorum. Yüzün gülüyor bari. Çok şükür diyorum. Çok şükür. Benim gül yüzlüm de gülüyor işte sonunda. Benim gül yüzlüm de işte sonunda mutluluğu tanıdı, bildi diyorum.
Hani geçen hafta konuştuk seninle. İçtik. Nasıl aşık olduğunu anlattın bana. Ben bugüne kadar olmamışım. O gün anladım. Handan'la çocukluktan beri birlikteyiz. Alışkanlık de, arkadaşlık de. Ne dersen de ama aşk deme. Ben hiç aşık olmamışım. Aşk dediğin ne ki?
Kadın işi diyordum. İşte aşk ne ki? İki hülyalı bakış, bir iç çekiş, yapmacık laflar falan. İnsan yaşamadığı şeyi bilir mi? Meğer varmış. Soluk alıyormuş. Gülüyormuş. Ağlıyormuş. Konuşuyormuş. Baharmış o. Gördüm, İnandım. Geldiği yeri yeşertiyormuş. Varmış. Bahar'ı gördüm. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Bahar'ı gördüm. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ben eski Kemal gibi olamam. Çünkü Bahar var artık. Nasıl anlatsam? Hani daha önce duymamışım, hissetmemişim. O geldi, duymaya başladım. Bir şarkı duyuyorum Berat. Anlamı var. Artık her şeyin anlamı var. Bir şey yiyorum, tadı... Her şeyin anlamı var artık. Aşığım Berat. Ben Bahar'a deliler gibi aşığım. Hala kızıyor musun? Sana hiç böyle oldu mu be kardeşim? Ha? Hala kızıyor musun be kardeşim?
Kızmam. Kızamam. Eğer Bahar'ı seviyorsa, onu üzmezse. Bahar benim kardeşim sayılır.